Arkadaşlar selamlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz siz de bıktınız, ben de bıktım artık. Mumya kasasına devam hocam. Yani artık kanal full mumya oldu yani. En az 10 milyona fazla çektik. Şimdi hocam güzel bir hesaptayız. Hesap dolu. Yani şanslı bir hesap olduğuna inanıyorum. Bugün de benim şansım var abi. Bu hesaptan mumyayı alacağız. Şimdi şöyle bir kariyer sonuçlarına niye gidiyoruz abi biz? Koleksiyon kaçtaymış? Koleksiyon 71 seviyedeymiş. İyi Yanur Omega 5. Hocam hesap bayağı dolu bu arada, haberiniz olsun. Esans görüş. Oo 160 güzel. Kaçıncı sezon hesabıymış? Hocam 4. sezon hesabı. Eski ilk oynayanlardan. Şimdi şöyle bir gezelim ufak hesabı. Önce arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. 13K hesap sahibi yükledi. 8K'da ben attım. Toplamda 21K'mız var. 30K altı açılım çok mantıklı değil ama bu hesabı da açtık. 2400 de buradan geldi hocam. Toplamda 23K 700 UC'miz var. Şimdi hesabı ufaktan bir bakalım. 1, 2, kaç tane X var? 3 tane X varmış. Hiçbiri yükseltilmemiş. Öyle araç. Bu hesapta bu arada araç var. Lobiyi de almış. Güzel abi. 57 tane yükseltilebilir silah var hocam hesapta. Öyle. Oo bak bu silah almış. Benim favori silahım şu anda bu abi. Hele HDR'de var ya, üf akıyor akıyor. Cidden akıyor yani, öyle söyleyeyim size. Bu ne lan? Kılıçmış. Büyülü yer altı 7 seviye. Oo hocam. Güzel. 3 tane materyal yeri M4 7 seviye. Güzel. Hocam 7 seviye fulllemiş. Ya bu güzel mi ya? Bunu seviyorsunuz mu siz? Ben sevmiyorum abi, bilmiyorum. Abi 3 M4'ü var. 3'ü de 7 seviye. Güzel. Şimdi şöyle kaç tane S varmış hesapta. Hocam bu set de güzelmiş ha. Toplamda 2, 4, 6, 7, 8, 7 tane nihayesi varmış. Bu nihai de güzel. Bu yeni gelen nihai zaten. Hesap genel olarak dolu bir hesap arkadaşlar. Yani UC basılan bir hesap. Maaşını buraya yatırıyor. Sarı mumyası varmış hesapta. Hadi bakalım. Ona inşallah hocam nihai alacağız. Çok güzelmiş lan. Bu ne oğlum? Set iyiymiş ha. Vallahi set güzelmiş. Hocam yani bu söz verdiklerim içinde yani bir iki kişi kaldı. Hatırlamıyorum çünkü çoğunu herkese tamam dedik. Yani bizde laf ağızdan bir kere çıkar. Tamam dediysek yerine getireceğiz abi. Yapacak bir şey yok, anladın mı? O yüzden yoksa mumya kasasını bıraktım. Çünkü beni aşırı zorluyor. Hem beni zorluyor hem sizi zorluyor abi. Boş verin, uğraşmayın ya. Yapacak bir şey yok abi, çıkmıyor. Zor, çok zor. Bu çanta Avuk'un çantası. Büyük ihtimal. Bu çanta çok iyi abi. Aa Firavun aldı. Dedim az daha Firavun yok mu lan dedim. Hesapta varmış. Güzel hocam. Genel olarak hesap güzel. Şöyle arabaları merak ediyorum abi ben. Güzel bir lambamız var. Bu araba da iyi de bu araba gidiyordur herhalde ya. Şey gitmiyor abi. Bende Jeep gitmiyor abi. Anlamadım, gitti. Planlarda neyi varmış? Dörtlü araba abi. Ya Toros'a lazım abi araba ya. Çünkü genelde dörtlü kullanılır. Bayağı arabası var ve hesapta güzel. Arabaları demek ki seviyor hesap sahibi. Ben de severim abi. Şu da çok güzel abi. Akıyor. Benim hesapta 3 anahtarlı hiç araba yok. Bir tane 3 anahtarlı araba alacağım ama. Güzel bir araba gelsin abi. Alacağım. Çünkü hesapta hepsinden bir tane olsun istiyorum. Hocam genel olarak dolu bir hesap. Yani boş bir hesap değil. Şimdi şansımıza güveniyorum ve mumyaya geçiyorum abi. Mumyayı yani biz buradan bir tane nihai alırız diye düşünüyorum. Daha hiç açılmamış galiba. Açılmış olabilir. Şimdi sarıyı almış. Bize alevli ya da şunu vermesi yeterli. İkisinden birini vermesi lazım. Yani ikisini de verebilirsin. Üçünü de verebilirsin yani. Sen gönlünü şey tut kardeşim yani bol bol dağıt. Sıkıntı yok. Başka bir şey alınmış mı? Hocam bu kasa hiç açılmamış mı? Bence açılmamış olabilir. Neyse. 3 tekli bir ondan başlayalım. Ya hak diyelim.
Böyle geçti yapacağım abi. Şu yapıştırıp bunu geçe kapattım. Yani alevli olur. Yeni olur, gelen olur. Yani hangisi olursa fark etmez bizim için. Hocam ben tekli mi açtım yanlışlıkla? Tekli açmışım. Hiç demiyorsunuz tekli açtın diye. Bozduk 3 onlu bir tekliyi. Tekrar. Ağlama yar. Güzelmiş lan molotov. Bana hep bu çıkıyor. Budan varmış kasada. Benim hiç haberim yok lan. Bana hep bu çıkıyor çünkü. <laughs> Şimdi hocam ilk açılım kötü değil. En azından boş geçmedi. Şöyle bir yapıştıralım. Benim taktiği deneyeceğim abi. Benim taktik de işe yarıyor gibime geliyor. Ver abi. Verme abi. Bu da olur abi. En azından boş. Kasa şu anda boş boş geçmiyoruz abi. En azından bir şeyler veriyor. Oğlum şu bombayı merak ettim ben ya. Ben bombayı görmedim. Tatmin etmedim oğlum bombayı. Ben niye hatırlamıyorum ya? Hocam göremedim şu anda ama. Neyse yapıştırdım. Ya 30K'ya arkadaşlar yine bir şey alabiliyoruz. Hani hep attığım 30K'larda hep aldık yani bir şeyler. Ortak attığımız. Yani 20K'ya denemek istemiyorum ya. Böyle benim taktiği yapalım abi. Alacağız ya bu hesaba da yüksek abi. Şeyimizi, enerjimizi yüksek tutalım abi. Verecek. Bize bir nihai verecek abi. Tamam geldik vurduk, hayırlı olsun. Bu taktik bu hesapta işe yaramadı. Bir önceki hesapta işe yaramıştı. Abi bize yeni mumlardan bir tane vermen lazım ya. Tamam bomba çıktı ya, bir daha istemiyoruz yani. Bu da like atıp abone olan bütün kardeşlerim için. Mumyadır mumya. Bu arada arkadaşlar bakın başlıklar mumya izleyici yazıyor. Başlıkları abartıyoruz ki izlensin diye videolar, anladın mı? Yani başlıklara çok takılmayın. Yani sonuç olarak aynı kasa mumya kasası açılıyor yani. Hocam şu ana kadar yani fena gitmiyoruz ama bir tane mumya bize atması lazım ya. Erkenden ver abi ya. Yani moralimiz yükselsin. Bak kardeşim biz buna 540 UC verdik. Bedava açmadık yani. Bize bir şeyler vermelisin kasadan. Darı bence daha önce almış bu hesaba. Ben öyle düşünüyorum. Yapma be. Niye vermiyorsun abi hiçbir şey? Bir şeycik vermedin. Seti bir değişelim. Bunu mu giysek? Yok şunu giyelim. Böyle yaptık. Uzu yok değil mi bu hesapta? Aynen. Uzu hayırlı olsun. Uzu hayırlı olsun. Gorodo değil oğlum, yanlış verdin. Neyse kafası karıştı. Olur böyle şeyler. Hocam şöyle 3 tekli bir onlu. Şunu bir yapalım. Demin yapamamıştık onu. 2 3 Bir tane tekli yapıştırdım. Yani vermeyen hesabın da arkadaşlar üstüne gitmeyin abi. Sonra deneyin. Ben size söyleyeyim. Yani üstüne gitmenin hiçbir mantığı yok. Çünkü vermeyince vermiyor abi. İstediğiniz kadar ucu atın. Ben öyle düşünüyorum abi.
Yani benim düşüncem arkadaşlar hani mumyayı şu an alamadınız mı abi? Denemeyin abi, boş verin. Sonra denersiniz. Daha 40 günü var bu kasanın. Çünkü bir şey vermeyince abi üstüne gidiyorsun, hiç vermiyor. Güzel. Uzunumuz hayırlı olsun abi. Denemenin mantığı yok diye ben düşünüyorum. Çünkü ilk açtığımlar hep üstüne gittik, vermedi. Sonrasında sen tek attık. Şey oldu. Yani gerek yok hocam. Kafasını verdi yine. Bir kafa daha verdi. Olsun. Yani burada bir dünya bir şey var yani bize verebilirsin yani. Geçti vurdum bir tane. Yine yok. 4 tekli bir onlu. Aha oyun gitti hocam. Geliyor. Alevi mumya geliyor. Kesin alevi mumya gelecek. Şimdi hocam bence bir tane mumya verecek. Öyle hissettim. Yani hesap şanslı. Ver abi bize. Şuradan bir nihailerden bir tanesini verelim. Herhangi bir nihai ver abi. Hiç sıkıntı yok. Hocam bak böyle yapma. Boş geçme ya.
Bizi germe abi. Bizi germe.
Ver şuradan bir nihai. Ah be. Bir daha. Kardeşim biz 540 UC verdik bu kasaya. Bunu hak etmiyoruz yani. Haberin olsun yani. Ben sana söyleyeyim. Hocam çok kötü gidiyoruz ya. Böyle gidince üzülüyorum abi. Ha sizin UC'niz ha benim UC'm. Fark etmez arkadaşlar. Sonuç olarak buna bir para yatırılmış, anladın mı? Sonuç olarak bir <laughs> para yatırılmış, anladın mı? Yani niye boşa gitsin paramız? Senin benim mi var? Hadi oğlum. Ver bize bir mum ya. Ya bir tane ver ya. İki tane de istemiyoruz. Bir tane ver lan. Ya PUBG Mobile beni kırmadı. Hesap sahibine soracağım. Hangisini istiyorsa onu alacağım. Ona yazayım. Şöyle bir deneyelim şansımızı bence. Yazdım hesap sahibine. Güzel oldu abi. PUBG Mobile'e teşekkür ediyorum. Beni kırmadığı için. Güzel. Yani toplamda 8K'ya falan 10K'ya bir tane alabildik. Güzel. Demedim. Bak şu an moralim yerine. Şu an keyfim yerine geldi bak. Tamam mı? Şimdi şuradan bize alevli ya da bir şey atabilirsin abi. Finalde alacağım hocam onu. Belki bir tane mumya atar. Hangisini atmaz son alırız, anladınız mı? Beyin bedava. Şu an bir tane garantiledik ya, böyle içim rahatladı. Anladın mı? Diyorum ya hocam yani bende hainlik yok. Yani size karşı da kim olursa olsun hainliğim yok artık. Sonuç olarak buraya bir para yatırılmış. Herkes çalışıyor. Herkes şey. Bir emek var. Niye boşa gitsin yatırdığımız UC'ler? Anladın mı? Versin abi. İstediğimiz şeyi versin. Oh. <laughs> Ama yani kötü gidiyor açılım. Ben size söyleyeyim. Geçmişi geçli vurdum. Hocam ya garibanın mumyasını verdi. Güzel. Mumya mumyadır abi. Üçüncü geldi. Yapıştırdık. Oğlum dur şöyle yapıştırdık. Hayırlı olsun. Alevli mumya hayırlı olsun. Alevli geldi. Hadi abi. Alevli ya da şey. Hadi abi ya.
Bak kardeş, biz buraya UC'ye para veriyoruz. Bedava değil. Haberin olsun. Yani kimse bedavadan UC almadı. Alnımızın teriyle aldık. Alnımızın teriyle kasa açıyoruz. Bize bir şeyler vermelisin. Böyle olmaz. Böyle anlaşamayız. Ben sana söyleyeyim. Sarı mumya uğurlu geldi. Şöyle 3 tekli bir onlu abi. Bu da Memo'nun şansına. Memo çok şanslıyım diyor arkadaşlar. Şanslıymış, bakacağız şimdi. Memo senin şansın bu kadar işte. <laughs> Bu da hepimizin şansına. Yani bu videoyu izleyen bütün kardeşlerim, abilerim ve benim için. Bakalım ne verecek. Ya hocam bak yapma böyle şeyler. Hepimizin şansına bir daha yani tek onu doğramadı o. Deneyelim. Çayım soğumasın arkadaşlar. Ben çayı seviyorum. Ya ben bir tane açacağım. Güzel. Yapıştırdım. Bir hesap sahibine attım ki arkadaşlar mumya çıkmazsa hangisini istiyorsa onu alacağız. Anladın mı? Oğlum materyal istemiyoruz. Versene abi. Ama versene. Hocam alevli mumya hayırlı olsun. Bak. Bundan sonra alevli mumya gelecek. İzle. Tamam dedik. Hayırlı olsun. Ya arkadaş ya yanlış verdin oğlum. Karıştırdın. Karıştırdın. PUBG Mobile. Hadi abi ya. Bir tane attın diye böyle bir şeyler yapma bize kardeşim. Bak UC'miz bitiyor bak. Moralim bozuluyor. UC bitince moralim bozuluyor. Ver şuradan bir tane. Alevli ver. Yeniyi ver. Mavi ver. Bir tanesini ver kardeşim. Ne olacak? Cebinden veriyorsun ya. Sanki cebinden veriyor ya. Bak ya. İyi güzel materyal attı. Olsun. 540 UC materyal iyidir abi. Ben size söyleyeyim. Kötü değil yani. Ay kafasına ya. Oğlum niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? PUBG Mobile. Anlaşamıyoruz bak seninle bak. Anlaşalım kardeşim bak. Şuradan bir nihai ver bize. Bir tane ver, iki tane nihaimiş olalım. Anladın mı? Hani çaktın mı? Burana boya veriyorsun zaten. Bak şunu açıyorum, bana bir tane nihai veriyorsun. Anlaşıyoruz. Anlaşamadık. Peki tamam. Bunu da ver o zaman. Hocam bir tanesini verse tamam mı? Bir tane oradan alırız. İki mumya almış oluruz hesaba. Güzel olur yani. M4 var hesapta, 3 materyal geldi. Güzel. Materyal önemli abi. Beyaza tıkladım. Nihai'den bir tane verdi. Hangisi olduğunu bilemiyorum ama bir tane nihai verdi şu an. Bak izle. Net. Net. Evet. Verdi. Çok verdi. Hesap şanssız abi. Bence bu hesap şanssız. M2'nin de şansa verdi. Şerefsizim şansa verdi. Vallahi hiç alamayacaktık bu hesaba. Ver abi.
Çok şanssız. Hiçbir şey vermedi lan kasa. Yani genel olarak zaten M4 falan bizde vardı hocam. Uzi'yi aldık sadece. Ya hocam şunu verip durma. Hayır. Nihaileri bırak. Diğerlerinden de hiçbir şey vermedi. Yani diğer şeyleri de vermedi. Bir önceki kasa açılımı güzeldi. Bunlar her şeyi çoğunu aldım. Şunu alamadım sadece orada. Allah Allah. Geçti yaptım. Hocam emojiden önce bize şey lazım. Nihai lazım ki emojisini kullanalım yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mi vereceksin nihaiyi? Tamam ver. Olur. Şimdi de olur. Şimdi olur. Verdi verdi. Bir nihai verdi hocam. Bence verdi. Ben size söyleyeyim. Bak ayıp ediyorsun. Benim kalbimi kırıyorsun. Ben sana söyleyeyim. Of. Ya şuraya bakar mısın ya? Oğlum biz bedava mı aldık bunu? Ha? Hayırdır kardeşim? Son hocam abi. Son hocam yapıştırdım. Ne verirse artık şansımıza. Hocam zorlamayacağım bu hesabı. Ben bu hesaba şimdi ben size söyleyeyim mi? 20 kadar atsak vermeyecek. Vermeyen hesap vermiyor abi. Şuraya bak ya. Şunu 50 kere attı bize ya. Sinirlendim şimdi ya. Niye vermiyorsun oğlum? Atmıyorum sana hocam ya. Atmayacağım yok. Bunu istediğin kadar aç vermez abi. Çünkü 20K'ya bir tane mumya aldık. Ona hesap sahibi hangisini istersen alırız. Güzel 3 materyal geldi. Hocam genel olarak kötü bir açılım. Bir tane mumya alacağız burada. Hangisini istiyor bakayım. Yazmış mı? Alevli, alevli istemiş arkadaşlar. Hocam geldim, hesap sahibi alevli istiyormuş abi. İyi oldu bunun çıkması en azından. Keşke alabilseydik ama şeyde. Ulan ne olurdu bir şey olsaydı. Ver abi alevli. Alevlimiz hayırlı uğurlu olsun. Güzel değildi açılım. Beğenmedim. Ben hiç, hiç memnun değilim şu an bu açılımdan. Olsun. Hesap sahibini seviyormuş zaten. Güzel. Hayırlı olsun. Yani şimdi hocam buna güzel materyal kastık. Hesapla materyal var mıydı hatırlamıyorum ama. Kastık. 13 tane materyalimiz oldu. Genel olarak 20K'ya çık. Yani bunu yani iyi bile aldık. Ben size söyleyeyim. Vallahi bak. Hocam 30K altın açılım kötü bence. Çünkü 30K yine bir şans oraya 30K'da açtım. Her şeyde bir cacık verdi yani. Güzel, tertemiz, çiçek, 10 numara. Mumya kasasını salmayı düşünüyorum arkadaşlar. 20K üstü yüklerseniz yine bir yardımcı olmaya çalışırım ama yani çok çok aşırı bir istek geliyor hani hem video için hem şey için. Yani ben herkese bölünüyorum arkadaşlar. <laughs> Çok zor yani, anladınız mı? Bu videomuz da bu kadar olsun. Genel olarak baktığın zaman kötü açılım bence. Ben kendi tarafımdan. Çünkü bir tane mumya alabildik. 20K'da az bir UC değil. Olsun, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.